Merhaba ve İnbals Tarot'a hoş geldiniz. Bugün seninle önümüzdeki 2 ay içinde seni nelerin beklediğine bakmak istiyorum. Bu açılım Ay, Venüs, yükselen ve veya Güneş burcunda Yengeç, Akrep, Doğu ve veya Balık olanlar için tamam. Bir bakalım filigranlar için lütfen. 2 ay içinde neler olacak? Şimdi şu andan itibaren 60 gün içinde seni bekleyenler lütfen. Araba çok güzel. Bu hepinize lanet olsun kartı. İşte bu deriyi çıkardım. Harita. Beni rahat bırak kartı. Tamam. Bir şekilde kaba, asosyal ya da başka herhangi bir depresif ruh hali veya benzeri bir şey olduğu için değil, araba kartıyla. Daha iyi şeyler yapacak olduğunuz için yapacak daha iyi işlerim var. Burada bir şehri geride bırakıyorsunuz. Görüyor musun arka plandaki bu şehri? Arabayla ileriye doğru giderken dileklerin gerçekleşmesi yönünde yıldızlara doğru odaklanmama izin ver. Burada görüyorsun. Burada her yerde yıldızlar resmedilmiş renk açısından. Yıldız kartıyla büyük bir benzerlik taşıyor. İleriye doğru bir hareket olduğunda hayallerle ilgili, hedeflerle ilgili orada görüyorsun. Hey, eğer devam edersem başarı gelir. Evet, o zaman insanlardan otomatik olarak uzaklaşırsınız. Burada otomatik olarak bir şehri terk edersiniz ve dışarıdan bakıldığında insanlara bir pislik gibi görünürsünüz. Bu arabada böyle olur ve sadece arkanızdan kıçınızı görürler. Cumartesi günü neredeyse gece yarısı açılımı yapıyorum. Bu saatte televizyonda soft porno yayınlanıyor. Sorun değil. Bir bak. Burada geride kalan insanlar seni sadece arkadan görüyorlar. Yani burada trenin gerçekten ileriye gittiğini görüyorsun. Bu trene bindin ve gidiyorsun ve artık geriye bakmıyorsun. Önümüzdeki 2 ay içinde senin için yeni bir eşlik olacak. Yani görüyoruz ki bu yolculuğa yalnız çıktın. Orada hızlıca eşyalarını topladın ve gittin. Ve aslında bundan sonra yoluna şu yalnız devam etmeyi planlıyorsun. Ama önümüzdeki 2 ay içinde burada ideal bir eşlik belirginleşiyor. Burada karanlık bir Sphinx var. Burada beyaz bir Sphinx var. Farklı bir insan olacak. Tıpkı senin gibi ama seni mükemmel tamamlayan ve seninle aynı hızda ilerlemek isteyen.
Tamam mı? Yani bir çelişki yok. Siz ikiniz farklısınız ama tam da bu yüzden çok iyi tamamlanıyorsunuz. Ve bence tamamlayıcılık özellikle ikinizin de aynı zamanlamaya sahip olmanızdan kaynaklanıyor. Çünkü 6 ay içinde aynı şeyi planlıyorsunuz. 2026 için aynı şeyi düşünüyorsunuz. 10 yıl içinde planlıyorsunuz değil mi? 10 yıl içinde nerede olmak istiyorum? Bu soruyu ikiniz de cevaplıyorsunuz. Sen farklı yollardasınız ama aynı zaman diliminde ilerliyorsunuz. Ve bu yüzden bu kişi önümüzdeki 60 gün boyunca ideal bir eşlikçi, hayat arkadaşı olarak ortaya çıkacak. Güzel. Bu böyledir. Zıtlıklar birbirini itebilir ya da tamamlayabilir. Ve bence burada tamamlayıcılık gerçekleşiyor. Çünkü zaman planları aynı. Çok havalı değil mi? İki insan birlikte hedefe ulaşabilir. Bir yarısı dans eder, diğer yarısı müzik yapar. Bu uyum sağlar. Birbirini tamamlar. Bir yarısı okur, diğer yarısı yazar. Böylece bakalım. Oy, oy, oy. Evet, burada kimseye el sallamak istememen şaşırtıcı değil. Şehir yönünde. Burada kilisede yeni, kalp doluluğu, dileklerin gerçekleşmesi, ruhsal esenlik. Evet, evet, kilisede yeni olduğunda önümüzdeki 60 gün içinde gerçekten mutlu hissedeceğin bir zaman geçireceksin. Yani denir ya, değil mi? Mutlu olmayı bir hedef olarak alamazsın. Ayrıca 2 ay içinde mutsuz olmayı başarmak istediğini de söyleyemezsin. Bunu yapamazsın. Önümüzdeki 60 gün için yolculuk gerçekten hedeftir. Harika bir partnerin, harika bir eşin ortaya çıkışı ve sonra bu gürültülü şehirden, bu çok gürültülü insanlardan uzaklaşmak seni gerçekten çok memnun edecek. Seni öyle memnun edecek ki burada fark edeceksin ki aslında anın içinde kalıyorsun ve aslında hedefe çoktan ulaşıldı. Çünkü burada tamam, Mayıs'a kadar şunu ve bunu halledersem memnun olacağım. Alnımda bu yıldızla başlıyorsun. Bunu başardığımda memnun olacağım. Ve sonra burada önümüzdeki 60 gün içinde fark edeceksin dostum. Burada fark edeceksin dostum. Burada bir hedef koymam ve eski olandan uzaklaşmam yeterli oldu. Ve kendimi yeniliğe açmam. Ve o adam beni harika destekliyor. Hayalimdeki kadın beni harika destekliyor. Bu beni memnun ediyor. Bu beni tatmin ediyor. Hedefe ulaşıldı. Kilisenin üçü. Ayrıca burada daha Bu sizin olduğunuz bir konudur. Az ilerleme kaydettiğim bir konuda burada sevindirici bir haber olacak. Keçenin üçü meyvelerle ilgili ve bu konu nihayet burada gün yüzüne çıkıyor. Birincisi burada nihayet finansal olarak hedefini gerçekleştireceksin. Burada tabiri caizse meyve toplayacaksınız. Çalışman nihayetinde para getirecek, gerçekten meyve verecek. Bu da bir şey. Diğeri ise 7 madeni parayla hayatının düzeninin nihayet bir yön kazanmasıdır. Buradaki bu eşlik netleştiğinde komuta artık hayatının nasıl görüneceğini biraz daha iyi bileceksin. Uta. 3 kadehte burada ilginç bir şey daha var ve daha fazla detay keşfedeceksin. Burada birinin sana nasıl dokunduğunu görüyor musun? Burada biri olacak. Geçmişinden arkanı döndüğün biri burada ortaya çıkacak. Geçmişten ve gördüğüm kadarıyla mükemmel eşin, mükemmel partnerin olacak. Burada bundan sonra kime ait olduğunu hemen göster. Bu kişiye hemen gösterecek. Ayrıca geçmişten gelen bu kişiye hiç bakmadığını da görebiliyorsun. Ve burada doğrudan görebiliyorsun. Eşin, bak eşin bu kişiye bakıyor. Eşin burada doğrudan bu kişiye gösteriyor. Hey, benim su damgam artık burada sen. Olduğun yerde kal. Burada olacak. Evet. İkinci ağırlaştırılmış. Sana az önce açıkladım. Burada kalp meseleleriyle ilgili de ilerleme kaydediliyor. Sen de evet bu kristalleşme sayesinde burada iki kılıçla bir karar vermen gerekecek. Sizinle ilgili. İkiniz de, çünkü burada kupa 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 var. Duygular demek. Önümüzdeki 60 gün içinde bu kişinin seni duygusal olarak ne kadar tatmin ettiğini, birbirinizi ne kadar iyi tamamladığınızı ve birlikte ne kadar iyi göründüğünüzü göreceksin dışarıya doğru. Ve sonra burada bir kılıç ası gelecek. Kılıç asının ardından iki kılıç gelecek. Yani burada bir açıklama olacak. Karşındaki kişiden ardından iki kılıç ile. Bu harika birliktelikle ilgili biraz daha bir karar vermen gerekecek. Tamam. Bugün gece yarısına kadar tüm devam bölümlerinde %50 indirim var. Sanırım hafta sonu indirimlerini kalıcı hale getireceğim. Cuma'dan pazara kadar. Bunu tam olarak nasıl ayarlayabileceğime bir bakacağım. Buradan devam bölümü için %50 indirim alabilirsin. Sadece bugün gece yarısına kadar geçerli. Ve Chivo sadece bilgi olarak gelecek hafta için haftalık açılımını almak istersen Yarın için almak istersen bugün saat 20'ye kadar Inbals Tarot Prive'ye üye olmalısın. Bu web sitemde ana menüde doğrudan görebilirsin. Inbals Tarot Prive deniyor. Bu bir üye kulübü. Orada her pazar üyelerin haftalık açılımlarını hazırlıyorum ve bunu e-posta ile gönderiyorum. Ama her zaman sadece bak gelecek hafta için her zaman akşam 20'ye kadar üye olanlar alır. Tamam. Büyücü. Hey, bir bak. Burada arabayı, burada büyücüyü görüyorum. Bu birlikte 7 yapar. Bu birlikte 8 yapar. Bu güç kartıdır. Güç kartında yanında aslanı tutan bir imparatoriçe tasvir edilmiştir. Başında bir sonsuzluk işareti de var. Dinle, şu anda burada karar vermen gereken kişi tam anlamıyla adeta elinden yemek yiyor. Senin için her şeyi yapmaya hazır ve seni burada çok özel bir şeyle şaşırtmak için senden bir işaret bekliyor. Büyücüyle burada şapkadan tavşan çıkarmayı mı planlıyor? Senin için nasıl, ne şekilde şimdi buna bakacağız. Burada bu kartlarla tam olarak ne olduğunu, her şeyin nereye varacağını inceleyeceğim. Bu kartlara karşındaki kişinin senden ne sakladığını, bu kişinin senden ne gizlediğini soracağım. Ve bu zaman kartlarının yardımıyla düşmanın ne zaman tekrar ortaya çıkacağını inceleyeceğim. Ortaya çıkacak ve burada hayalindeki kadınla bir sonraki temasın ne zaman gerçekleşeceğine bakacağım. Devamının linkini aşağıdaki bilgi kutusunda, en üstteki yorumda bulabilirsin. Dediğim gibi devamı için bu gece yarısına kadar %50 indirim var. Tarzımı beğendiysen abone ola tıklaman beni mutlu eder. Diğer tarafta görüşürüz. Ve diğer herkese her şeyin en iyisini dilerim. İyi bakın kendinize.